Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Keyif çayımı aldım. Bakın mis gibi rengi. Şurada bir iki daha çay içeceğim. İşime gücüme bakarım. Kahvaltımızı yaptık. Haftaya giriş yapalım bakalım. Saati bir yaptık. Mutfağı temizledim. Her şeyi cifledim canlar. Şu cam bezimle dolap kapaklarını da sildim. Şimdi bir kere daha yıkayıp şu karşıyı da sileceğim de. Patates soğanlığın kapağını açtım yine. Ee, malum sıcak olduğu için çok ince sinek basıyor. Ama böyle açık tutunca bir şey olmuyor. Dolaba da koymak istemiyorum. Ben bu tür şeyleri buzdolabında sevmiyorum. Koyanlar varmış ama ne bileyim koymuyorum yani buzdolabına. Öyle kapağını açıyorum, iyi oluyor. Şimdi karşı tarafı da sileyim de balkonu yıkayacağım. Tekrar orayı iki kova suyla yıkamam lazım. İki günde bir, bazen her gün orası yıkanıyor zaten. Balkonu hallettim. Rıza'ya dedim ki sen yıka. Bugün üşendi. <laughs> Normalde yıkıyor da. <laughs> Neyse yine ihale bana kaldı. Üç kova suyla buraları tertemiz yaptı. O da ne yapıyor bakın. Hep diyor sandalyeleri vuruyorsunuz diyor. Boya sürüyor masayı, sandalyeyi. Halbuki dikkat ediyoruz yani ama.
Evet, buraya vuruyorsun.
İşte o çocuklar da yapıyor ya. İster istemez bu saten alçı böyle bir şey. Hemen şey oluyor.
Sonra gidiyor.
Hemen gidiyor saten alçı. Saatlerimiz dört buçuğu gösteriyor. Nihayet saçlarımı kurutabildim. Duşa girmiştim işim gücüm bitince. Balkonu yıkadıktan sonra çocuk odasının camını sildim. O kadar kötüydü ki. Ve bir hışımla oraya girdim.
Camı silip çıktım. Ondan sonra lavabo tarafını hallet. Şimdi de makinede çamaşır var, onun sesi geliyor. Ne bileyim evi süpürdü Rıza. Bir dünya yine iş gördük beraber. Sonra duşa girdim. Daha saçımı yeni kuruttum. Bu sıcakta saç kurutmak vallahi büyük cesaret. Kurumuyor da bir de benim saçım kalın telli, gür de bir saçım var. Mahvoldum. <laughs> Neyse topladım, salacaktım güya. Şimdi çarşıya iniyorum. Kardeşimle haberleştik. Ben normalde bugün sadece sosyete pazarına diye şöyle bir inecektim. Bir tur atıp gelecektim. Ee, abla dedi beş, beşten sonra dedi gelinlikçide randevumuz var. Gelinlik denemeye gideceğiz. Sen de gel dediler bana. Ee, geçen konuşmuştuk zaten Nuray'la falan. İyi dedim geleyim. Nuray'ın üstünde çekmem ama e, düğünde görürsünüz artık hani gelinliği de. Orada gelinlik modellerini falan yine çekerim size. Hani bir şeyler çekmeye çalışırım. Kısım çok Simge gelinlikten randevu almışlar. Oraya gideceğiz. Çok konuştum. Yürüme gideyim diyorum. Rıza yürüme mi gideyim, ne yapayım?
Yani açılır. Yavaş yavaş.
Açılırsın diyor. Hiç bırakası yok. Çay içiyor şu an. Neyse trafiğe sokmayayım <laughs> seni bu saatte. Bazen yani üşeniyorum, bazen indiriyor sağ olsun da.
Trafik oluyor.
Şuradan geze geze gideyim ben. Hani çoğu indiriyorsun.
Bazen mi çoğu indiriyor.
Tamam, hakkını yemiyorum. Çarşıya indim. İsmail'ler gelinlikçiye geçmişler. Simge gelinlik de orada zaten. Gidelim bakalım. Çarşı öyle bir yanıyor ki <laughs> yal- yalın ateş vuruyor insanın yüzüne yani, öyle böyle değil. Hazırım. Sen hazır mısın gelin hanım? <laughs> Geldik bakalım. Ay, bizim zamanımızda bunlar yoktu böyle bak. Şurada bir model vardı. Nuray onu deniyor şimdi, çıkarttırdı. Gösteririm size de şöyle kendisini. Pek ayrıntı vermeden bakayım. Çekebilirsin dedi gerçi, sıkıntı yok da. Şöyle bakın modelleri göstereyim size. Simge gelinlikteyiz bu arada. Hemen köprünün karşısında. Çok güzel modeller var. Bak ben denesem şunu denerdim. Ay bizim zamanımızda böyle çok şeyler yoktu be. Vardı da. Ay şu da çok güzel. Bak bak. Şurayı da göstereyim size. Bak şu da çok tatlı. Güzel. Şunu denerdim. Bak bunu denerdim. İnce belliyim ya, yakışırdı kız bana. Vallahi güzel olurdu he. Bu da güzel. Hepsi çok güzel. Deniyor bakalım bizim gelin hanım. Ay çok güzel oldu Nuray. Baksana. Vallahi çok hoş oldu da ışık çok pırpır yapıyor.
Hı. Tamam, onlara da bir bakalım. Sadece şunu konuşalım diyorum. Sen hani buralarını sevmedin ya, yani şunlar.
Şöyle yakından da göstereyim size.
Tam tarihi neydi? on.
Çok güzel. <laughs> Başka denemeyeceksin değil mi? Sırt detayı da çok güzel bak böyle.
Tamam, bir gün öncesinde alın. Kınanız mesela ne zamansa bir gün öncesinde verin. Son an. Kınanızı da kurutabildiniz.
Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Gelinlik tabii biraz daha bakacak. Bunun provası falan da var. Üst katta bindallılar var kına için. Onlara bakacağız. Bir bakalım.
Beğendin değil mi? Gözlerimden anladım.
Yani bindallı genelde ya bordo ya kırmızılı. O tonlarda seçiyorlar. Yani. Bakalım. Ay vallahi hep unutmuşum bunları. Ne kadar ağır bunları taşımak biliyor musun? <laughs> Gelinliği de öyle. Bakayım şu nasıl? Bak çok şık duruyor üstü falan. Üzerinde daha hoş durur. Şu çok rengi cart da şunun rengi tatlıymış değil mi? Bak. Nasıl?
Güzel böyle.
Güzel. Sen bak karar ver hayatım. Hangisini denemek istiyorsan. Çeşit çok.
Yok hayatım, ona bakma, bana kocaman.
Şu nasıl? Şimdi bir tane deniyor. Lacivertli, o çok hoştu.
Daha gelemeyenler olacak.
Şöyle çekeyim size de. Onu Ankara'da giyecek zaten de. Şöyle genelde bu tarz bakın. Çok ağırlar anam valla. Ben bordo giymiştim.
Gözümün önünde şöyle bir saat göründüğünü istiyorum.
Benimki nasıl bir şeydi?
Sonra kına yapılır zaten, onu giyerim ben.
Nerede o?
Sonra
Şunun bir değişiydi benim. Şöyle bordolu bir şeydi.
o yüzden biraz da
Şu nasıl? Şu. Bunlar da kınalıklar böyle. Kırmızılar. Ay şu güzelmiş. Bakın. Denesin bakalım.
yok yok sık sık. Bunun da beden oturdu aslında değil mi?
Tam oldu. Biraz daha sıkacağım.
Tam oldu.
Model olarak çok güzel oldu rengi falan. Biraz da sürpriz olsun. Tam da şey yapmıyorum. Çekmiyorum. Ama deseni her şeyi çok güzel. Bol detayı da çok hoş valla. Kuğu gibi oldu kız.
Gelinliğin de, gelinliğin de kol detayı var.
Şimdi bir Emrah Çarşısı'na geldik. Burada da işleri vardı. Terzide. Gelinlik yine bakılacak zaten. Ben de öbür hafta abiye bakmaya başlayacağım.
Gün sonu Zonguldak sahil tabii ki. Burada şimdi kırpidemiz var sıcacık Berrak'tan. Berrak'ı da zengin ettik bu sene gerçekten. <laughs> Çay mı içeriz artık bakalım. Şöyle güzel gölge bir yere oturalım. Saati yedi yaptık. Pidelerimizi yedik, çayımızı içtik sahilde. Şimdi İsmail'lerle ayrıldık. Onlar eve gittiler. Ben de bir iki yere uğrayacağım. Ondan sonra ben de çıkacağım eve. Dolaşılacak gibi değil zaten. Öyle. Saçımı topuz yaptım valla. At kuyruğu bile boğdu beni yani. Öyle diyeyim size. Buranın nemi çok oluyor. Hani derece çok yüksek olmasa da Zonguldak nemli bir memleket. Şöyle soğuk suya geldim. Ee, iki dakika Barles'e gireceğim de şey yapacağım. Siyah bir terlik görmüştüm. Bir ona bakacağım. Oradan da dolmuşa giderim artık. Yeni bir şeyler gelmiş mi? Gelmişken de bakalım. Şu üstler yoktu. He, bunlar askısız. Şöyle sırtı lastikli. Beyaz pantolon. Ay bak güzelmiş. Tiril tiril. Terlikler şuradaydı. Bir bakarım. Şu elbiseler yeni gelmiş. Önü yırtmaçlı ama kumaşı çok güzelmiş. Yeşili siyahı var. Fiyat. Fiyatları nerede yazıyor? Heh. altı yüz T L. Güzelmiş ha. Artık dolmuşa gidiyorum. Şöyle pasta aldım Berrak'tan. İstediğim terliği bulamadım. Kalmamış onlar. Artık eve canlar. Ben eve geleli bir saat oldu. Hemen salata yaptım. Yemek işini hallettik. Üçümüz de doyduk. Azra babaannesinde Yaren'le birlikte. Şimdi bir demlik çay yaptım. Böyle bir ağırlık çöktü. Yani şuraya uzansam ama neyse çay içeceğim. Çökmüştür herhalde. Çarşı çok sıcaktı bugün. Böyle bir şeye bakılmıyor, gezilmiyor. Duş alıp çıkıyorsun, yine böyle duş alınacak oluyorsun. Yapış yapış. Buranın nemi çok fazla. Böyle eve gelince var ya şey oluyorum yani, bir tuhaf oluyorum. Ne zaman insem. Gezilecek gibi değil bu havalarda da. İşimiz gücümüz oluyor. İşte bugün ee, bayağı oralarda oyalandık. Sahilde çok oturmadık ama gelinlikçide bayağı oyalandık. Bakalım yine bakılacak. Orada görüntülü işte hem annesini hem kız kardeşini aradı ama prova tarihi de aldık. O zaman tabii onlar da bakacaklar. Bir karar verilecek ama öyle nasıl bir şey istediğini kaba taslak şey yaptı yani. Kararını verdi de kınalık çok güzeldi. Kınalık o olacak ama gelinliğe yine bakılacak bakalım. Bir prova yapılsın, bir şeyler olsun.
C H P katılımlar konusunda beklentiler var.
Bir iki model vardı.
İYİ Parti'nin özellikle istifa edenler için söylüyorum bunu.
Öyle yani canlar.
Güzel işler bunlar. Sıcaklara denk geldi ama. Benim de Ağustos sıcağındaydı düğünüm. Ağustos'ta olmuştu. Ben gelinlik denediğim zamanlarda da aşırı sıcaklar vardı. Ben ipek gelinlikten almıştım Emrah Çarşısı'nda. Şimdi hatta caddede ipeğin yeri hala var yani. Bugün biz simge gelinliğe baktık. Oradakiler de çok güzeldi. Şöyle canım var ya, çikolatalı pasta istedi. Tabii Rıza Bey yemiyor bunu. Niye sevmiyorum bilmiyorum. Duru'yla ikimize aldım.
Kakaolu.
Duru'cumla pasta keyfi yapalım.
Sırf kakaolu bu.
Sırf kakaolu. Çok güzel. <laughs> Bak. Duru aldı gitti. Kendime de şöyle çayımı doldurdum. Afiyetle yiyeceğim valla. Diyorum ya bugün çok canım istedi. Arada vuruyor bana böyle. Saati bir yaptık. Hala uykumuz gelmedi. E, o kadar çay içersek günde kaç kere demleniyor. Uykumuz gelmez. Normal. Ben bir de kahve de içiyorum aralarda. Onları hiç saymıyorum. Şimdi buraya ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Babam bugün bana video atmıştı. Köyde yine e, pestiller yapmış. Böyle erik pestilleri bilirsiniz illaki. O kadar çok yapmış ki. Elma sirkeleri yapmış. Organik. Ondan sonra köy peyniri yapmış. Bunları dedi YouTube'a koyarsın dedi bana. Öyle şeyleri de çekmeyi seviyor. Aslında bir hevesi var yani böyle çekim konusunda. Ee, dedim yaparken deseydin köye gelirdik. Hani çekerdim ben seni falan. Tekrar dedi yapacağım dedi. Pestil dedi. Elinden de her iş geliyor. Kuşburnu reçeli mi diyeyim size, pestiller mi diyeyim. Ondan sonra keşkek yemekleri mi, hani köy yemekleri mi diyeyim. Hani her şeyi yapıyor adamcağız. Bugün bana işte pestilleri çekmiş, yollamış. Bunu dedi koyarsın YouTube'a. Şimdi onu ekleyeceğim. Onu izleyin. Geliyorum.
Elif Hanım pestili çok seviyormuş. Elif Hanım'a bu sene eriklerden pestil yaptım şöyle. Pestillerimiz e, güzel blenderdan geçirdik. Güneşe koyduk. Şu anda kurumada. Hadi bakayım Elif Hanım. İnşallah yeriz kışın bol bol pestil yiyeceğiz.
Vallahi peynir falan harika görünüyordu. İki bidon da elma sirkesi yapmış. Bir tanesi kendisine, bir tanesi de görümcemin eşine, e, Şendoğan enişteme. O bana söylemişti çünkü elma sirkesi yapacağım, elma getirir misin diye. Babam da daha elmaların tam zamanı olmadı demişti. E, bugün dedi ki bana telefonda Şendoğan'a da yaptım dedi. beş kiloluk şişeden Elif dedi. Enişteme de vereceğiz. Elma sirkelerini yapmış. Delikli köy peynirleri mis. Bana da dedim gelirken getir, hafta sonu gelecek şimdi. E, pestilleri yapmış. Çalışıyor vallahi bağda, bahçede, yani her gün bir şey yapıyor, atıyor. WhatsApp durumlarını atıyor. Görüyorum ben onu şimdi. Bugün de bana attı işte YouTube'a koyarsın diye. Öyle maşallah deyin babamın pestillerine. Yarın bakar o yorumlara şimdi. Burada da artık veda edeyim. E biz de yatarız artık herhalde Duru, değil mi? Uyumaya bir çalışırız. Duru bile ayakta. Diyorum ya, uyur muyuz?
Hiç şey yok yani. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.